Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda yeni çıkan coinleriyle popüler hale gelen Huobi borsasına nasıl üye olunur, avantajlardan nasıl yararlanır, hizmetleri nasıl kullanılır bunları anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videonun açıklama kısmından siz değerli izleyicilerimiz için bir link bulunuyor. Bu link hem referans indirimi hem de bonus ödüller kazanmanız için. Linke tıkladığınız zaman böyle bir ekran açılacak. Gördüğünüz üzere bizden size sunulan bir hoş geldin hediyesi var. Ayrıca 3278 dolar değerinde hoş geldin ödülleri içeriyor. Bu ekranda mobilde ya da bilgisayar üzerinde bu kısma mail adresinizi girmeniz gerekiyor. Lütfen mail adresinizi doğru girin. Çünkü doğrulama kodu gelecektir. Ben örneklendirme için bir mail adresimle tekrar hesap açıyorum. Buraya yazalım. Bir parola belirlememiz gerekiyor. Burada Google size de önerecektir büyük ihtimal ama ben Google'ın önerdiğini kullanacağım. Parolanızı lütfen Ahmet 1234, Mehmet 456, işte basit terimleri kullanmayın. Bir büyük harf, bir küçük harf, sayı ve noktalama işareti kullanın. Ben böyle bir şifre oluşturdum. Şimdi burada doğrulama kodu gönder dediğimiz zaman mail adresimize doğrulama kodu gidecektir. Hemen bunu kaydırıyoruz. Burada robot olup olmadığınızı kontrol ediyor. Mail adresinize geliyorsunuz. Mail adresinizde Huobi tarafından gelen bir kaydınızı doğrulayan maili göreceksiniz. Eğer gelen kutusunda bulamazsanız spam ya da diğer postalara bakın, kontrol edin. Gelen kodu bu alana giriyorsunuz. Daha sonra buradaki davet kodunu kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü buradaki ödülleri ve size sunulan hoş geldin hediyesini alabilmek için bunları tamamlamanız gerekiyor. Kaydolun ve 3278 dolar ödülü alın. Bunu kaydetmeyelim. Burada gördüğünüz gibi tebrikler, başarıyla kaydoldunuz. İşte ödül almak için uygulamasını indirin gibi bir yazı çıkıyor. Uygulama indirin dedikten sonra böyle bir ekran açılacaktır. Eğer mobil sürümdeyseniz, telefonunuz Android ise Android olan indirebilirsiniz. Apple ise iOS sürümünü indirebilirsiniz. Windows versiyon için indirmeniz gerekmiyor. Web sitesinden kullanabilirsiniz. Burada her şeyden önce dünya simgesine tıklayarak dilinizi Türkçe'ye çevirin.
Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra geriye kimlik doğrulamamız kalıyor. Kimlik doğrulama neden önemli? Bir, güvenliğiniz için. İkincisi ise kripto alım satım işlemlerinde kimlik doğrulama artık zorunlu bir hale geldi. Bunu tamamlamanız gerekiyor bundan dolayı. Burada profil kısmında bakın doğrulanmamış yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra kişisel doğrulama. Eğer bir şirket falan kurumsal hesap oluşturmadıysanız kişisel doğrulama yapıyorsunuz. Burada seviye 1 temel izinler. Yani buradaki temel izinler nelerdir? Ülkeniz Afganistan diyor. Bunu hemen Türkiye'ye ayarlayalım. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Uyruk yine Türk. T'ye bastığım halde gelmedi. Soy isim, isim, bakın buradaki legal bilgileri girmek zorundasınız. Çünkü daha sonra kendi bankanıza başka bir borsaya para transferi yaptığınızda ya da sizden kimlik doğrulaması, kimlik resmi istediği zaman buradaki bilgiler, yani soy isim, isim, doğum günündeki bilgiler eşleşmezse doğrulamanız geçerli olmayacaktır. Bu doğrulamayı tamamladıktan sonra ikinci seviye temel doğrulamaya geçeceksiniz. Peki birinci seviye doğrulama yaptıktan sonra kullanamaz mıyım borsayı? Kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Burada işte 24 saatlik çekme limitiniz 1 Bitcoin kontrat 1000 dolar civarındadır. İkinci seviye temel doğrulamada bu seviye artıyor. 100 Bitcoin. Üçüncü seviyede yine artıyor. Fakat burada ödül ve etkinliklerden yararlanabilmek için bireysel doğrulamayı, temel doğrulamayı en azından yapmanız gerekir. Tüm bu doğrulamaları tamamladıktan sonra ödül merkezinde size sunulan ödüller var. Hemen göstereyim. Burada hoş geldin ödülleri var. Kaydınızı tamamladıktan sonra işte 1 dolar kayıt ödülünüz almak için. 5 dolar iade kuponunuz bulunuyor. Futures hesabı yatırma işlemlerinde yaptığınız zaman yine 5 dolar, 3000 dolara kadar sınırlı süreli ödül var. Bakın bu süresi sınırlı. Her kullanıcıya göre değişir bu süre bu arada yani. Her kullanıcıya özeldir. Yine Futures işlem ödülleriniz mevcut. Spot işlem ödülleriniz mevcut. Yani bir işlem tamamladığınız zaman 2 dolar. Bu işte yaklaşık 36, 37 şu anki videoya göre. Yine spot işlem bakiyeniz şey olduğunda, 5000 USDT olduğunda işlem hacminiz, bakın bakiyeniz değil. İşlem hacminiz 5000 USDT olduğunda çok basittir. 80 dolar kuponunuz bulunuyor. Yine burada da ödülleriniz bulunuyor. Bu sayede kayıt aşamasında kazançlı bir kayıt işlemi olmuş oluyor. Bunun dışında Huobi'nin piyasalar konusunda yeni çıkan coinleri de çok popüler hale gelmeye başladı.
Burada piyasalar kısmında kripto transfer ederek piyasada işlem yapabilirsiniz. Pariteler bellidir. USDT, USDD, Ethereum, Euro, Bitcoin, Huobi Token. Huobi Token kendi platformu, kendi ürünüdür. Yani kendi kripto para birimi. USDC, fiyat, buradaki normal fiyat dediğimiz işte dolar, euro, diğer birimler, para birimleri gibi. Değişim kısmında gördüğünüz gibi bu arada yeni listelenen coinler, çoğu borsada görmediğiniz coinler. Soul Saver büyük ihtimal bu. Bu da yine aynı şekilde. Roots yine aynı şekilde. Huobi'nin para yatıracağınız zaman herhangi bir borsadan kripto para transfer etmenizi öneririm. İlla ki bir borsada üyeliğiniz vardır. Türk borsası da olabilir bu. Ya da diğer borsalarda. Bunun için buradaki cüzdan kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada bakiye kısmına erişebilirsiniz. Bakiye tıkladıktan sonra mobil sürümde bu menüler daha kolay. Transfer, çekme, yatırma. Yatırmayı seçtiniz. Yatırma ekranına tıkladıktan sonra size menü açacaktır. Evet, burada kripto varlık yatırma alanımız açıldı. Şimdi yatırmadan önce dikkat etmeniz gereken unsurlar söyleyeyim. Hangi kripto varlığı transfer edeceksiniz? Büyük ihtimal USDT Tether transfer edeceksinizdir. Fakat bir yatırma işlemi yaparken karşı taraf borsadan seçeceğiniz ağa dikkat edin. Ve buradaki ağı da kontrol etmeyi unutmayın. Ve yine önemli noktalardan biri komisyon oranı. Şimdi Ethereum ağında seçerseniz karşı borsadan emin olun çok yüksek bir komisyon ödersiniz. Ama Tron ağında, TRC20 ağında, TRC20 ağında seçerseniz düşük komisyon ücretinden yararlanmış olursunuz. Buradaki yatırma adresini oluşturuyorsunuz. İşte USDT seçtiniz. Ben Tron ağını seçtim. Yatırım adresi gönder dedim. Burada varlık güvenini sağlamak için kayıtlı e-posta adresinize yatırım adresiniz içeren bir mesaj gönderilmiştir diyor. Bunun nedeni şudur. Siz olup olduğunu kontrol etmek istiyor bu borsası. Bakın adresimiz geldi. Bu arada Tron ağını seçtiğiniz zaman şunu unutmayın. Ağın başlangıcı T harfiyle başlar. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Diğer borsadan yine Tron ağını seçip miktarda, arzu ettiğiniz miktarda coin gönderebilirsiniz. Coin göndermeden önce tekrar dikkat etmeniz gereken nokta, önce test amaçlı, deneme amaçlı küçük bir miktar gönderin. Daha sonra eğer bir problem yoksa göndermek istediğiniz tutarı gönderebilirsiniz. Tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra piyasalar kısmında işlem yapabilirsiniz.
Bunların yanı sıra Huobi Earn ile kripto para kazanabilirsiniz. Staking ile pasif gelir elde edebilirsiniz. Yine Huobi'nin kendi ürün ve hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta olursa videonun açıklama kısmında makale bulunuyor. Orada Huobi hakkında diğer makaleleri de paylaşmış olduk. Ve ayrıca yorum kısmına aklınıza takılan soruları da yazabilirsiniz.